Tamam, başlayalım.
23 Nisan gece yarısı Belçika'da bulunan Medya Haber ve Direkt TV stüdyolarına yönelik operasyon ve saldırılar gerçekleşmiştir. Yine eş zamanlı olarak özgür basın çalışanlarına dönük İstanbul, Ankara ve Riha'da yapılan ev baskınlarında 9 gazeteci gözaltına alınmıştır. İstanbul'da yapılan ev baskınlarında Mezopotamya Ajansı muhabiri Esra Solindal, Yeni Yaşam Gazetesi çalışanı Enes Sezgin ile özgür basın emekçileri Saliha Aras, Yeşim Alıcı, Beste Argar, Balcı, Şirin Ermiş ve gazeteci Erdoğan Alayumat gözaltına alındı. Ankara'da yapılan ev baskınında Mezopotamya muhabiri Mehmet Aslan, Riha'da yapılan ev baskınında ise Mezopotamya eski muhabiri Doğan Kaynak gözaltına alınmıştır. Ve gözaltına alınan 9 özgür basın çalışanın bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Hiçbir zaman biat etmedik, biat etmeyeceğiz. Kadrajımız her zaman hakikati çekmeye devam edecek.
Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.